Arkadaşlar, e, şimdi çok uzatmadan Deli Ekip Part iki geliyor. O zaman başlasın. Ne oldu? Ne oldu bize? Uyanın. Uyanın. Ya uyanın. Ne oldu ya be? Ay gerizekalı. Oy. Ben de düştüm be. Sıkışıp kalmışım şuraya. Ay ay ay. Ay. Teddy. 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 Heh. Ay görgüsüz sen konuşma. Ya arkadaşlar bana da bir görgüsüz demesin yani, değil mi ya? Allah Allah demeyecekmişim arkadaşlar. Siz onu dinlemeyin arkadaşlar. Allah düştü. Oy. Oy arka. O ne ya? O ne? Dinozor! O ne ya? Sen de bir sesin bir değişik senin ya. Ama dinozor gördüm. Onların nesli tükendi. Ne basıyorsun be, dinozor düştü. Allah Allah. Maşa sen ne yapıyorsun? Ne? Maşa ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Arkadaşlar. Ne yapıyorsun gerizekalı? Ne oldu ki? Ya ne yapıyorsun ya? Ne salak salak bakıyorsun sen de. Kalk be üstümden. Wednesday nerede? Burada olsa konuşurdu arkadaşlar. Şuna bakın ya. Ma, ma, Wednesday yok. Dın. Wednesday nereye gitmiş ya? Wednesday nereye gitmiş? Onu kaybettik. Arkadaşlar ya. Nasıl onu kaybetmiş olabiliriz ya? Nasıl onu kay- Ne atıyorsun kendini ya? Asıl sen görgüsüzsün. Yalnız görgüsüz o demek öyle bir şey değil canım. Öyle denilmez yani. Bana e, gerizekanı diyebil gerizekalı diyebilirsin ama e, görgüsüz diyemezsin. Görgüsüz dediğin şunun gibidir.
Ya ne görgüsüzü be? Allah Allah arkadaşlar, şunu bir öldüreceğim. Aa! Aa! Ne yaptın be gerizekalı? Teddy öldü. Gözleri de çarpı zaten. Allah Allah. Ne yapayım, bana görgüsüz de- dedi arkadaşlar yani. Hep görgüsüz diyor ya. Allah Allah. Allah Allah, yine görgüsüz diyor arkadaşlar. Yani ben buna dayanamayacağım ama. Yani arkadaşlar gerçekten ya ne oluyor? Oy be. Ay, Wednesday'i bulalım. Wednesday nerede? Wednesday nerede? Arkadaşlar şimdi ben o... Aa! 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 Belim kanıyor, ne yaptın pislik? Lan uykulu deseydim bari, ne pisliği. Allah Allah ya. Ya sen de bir, bu da bir geri zekalı ya. Allah Allah. Aa, bana yaklaşma. Yaklaşma. Aa, aa. Yüzüme geldi. Aa. Aa, aa, arkada. Aa. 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 Ne yapıyorsun? Ay, ne yapıyorsun be? Arkadaşlar. Ya sizin için şunları çekiyoruz ya. Sizin şunları çekiyoruz ya. Allah Allah. Yani arkadaşlar yani. Ne yapıyorsun ya? Uyukluyum şimdi. Ya pembe pembe. Kız mıyız biz hoca? Yani Allah Allah. Pembe pembe. Gözün yok. Aa, gözüm yok. Bir gözüm yok. Wednesday kesin bunu yaptı. Allah Allah. Sus be gerizekalı. Allah Allah. Şimdi Wednesday'i arayacağız. Allah Allah ya. Susmuyor gerizekalı da bir onunla uğraşıyoruz. Bari uyuklama. Uyuklamasan bir şey... Hala uyukluyor gerizekalı ya. Dın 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 dın. O o o ark.
Ben ve ve Wednesday orada o e, evinde e, evin e, evin evi kırmızı çatılı bu renkleri hiç sevmiyordu ya. Değiştirmiyorsun. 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 Sus be. Aa! Arkadaşlar. Ben Wednesday. Wednesday Addams. Şu da Thing. Ya ben göstereceğim ya. Allah Allah. Şu da Thing. Konuşsana. Konuşsana gerizekalı. Ya o konuşamıyordu arkadaşlar, doğru ya. Ben benim evimi neden kırmızı çatılı ve yeşil çimli yaptılarsa? Yalnız çimler mavi falan olmaz. Siyah çim de hiç görmedim canım. Sen konuşma geri zekalı. Böyle sus be. Sus be. Şu lastiği alacağım arkadaşlar. Kocayının kafasına böyle dolayacağım. Kafasını şey yapacağım. Arkadaşlar şimdi a, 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 arkadaşlar. Arkadaşlar beni boğuyordu ya. Gerizekalı beni boğuyordu arkadaşlar. Beni boğuyordu arkadaşlar ya. Arkadaşlar beni resmen boğuyordu ya. Arkadaşlar. Bakın sizin için bunların hepsini yapıyoruz, tamam mı? Oh, arkadaşlar. Aa, arkadaşlar. Ee, arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu boynuma sarılan lastiği görüyor musunuz? Arkadaş. Ay, arkadaş. Arkadaşlar bakın. Lastiği çekiyorlar. Aa! Arkadaşlar. Arkadaşlar şu dinle. Arkadaşlar. Wednesday yapma Wednesday, Wednesday. Wednesday ya. Wednesday. Arkadaşlar. Evi yıktım be. Boğuluyorum arkadaşlar. Çıkar.
Arkadaşlar benim ağırlığıma bakın, evi yıktım arkadaşlar. Şu anda çok mutluyum arkadaşlar. Yani öldüğümüzü sandın ama ya sen nereden geldin? Senin şu oradan gel... Ne kocamansın be sen? Ne büyüksün? Gel, gel ar. Evi taşıyabiliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evi taşıyabiliyorum. Arkadaşlar, arkamda bir parmak görüyorsanız, tabi el görüyorsanız, bu ne? Ee, bu ne? Arkadaşlar bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar. Arkadaşlar ya, arkadaşlar ya. Şuramdaki şeye bakın arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Ay arkadaşlar ya. Diğerleri ne yapıyor? Yani ne yapıyorlar bir onlara da bir bakalım arkadaşlar. Ah, düştüm. Arkadaşlar düştüm. Yani düştüm arkadaşlar. Bu ne be? Tülü! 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 Ölmüş gitmiş arkadaşlar ya. Gerizekalı şey ölmüş gibi. Kim öldürdü onu ya? Kim öldürdü? İyice kim öldürdü bunu? Ne yaptı arkadaşlar ya? Ben öldürdüm kocayı. Sen mi öldürdün? Gerizekalı pislik. Ah! Ah! Arkadaşlar beni öldürüyordu ya az kalsın. Boğuluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar boğuluyor. Arkada, arkada, arkadaşlar, arkada. Arkada. Öldürdüm Barbie'yi. Öldürdüm Barbie'yi. Öldürdüm Barbie'yi. Öldürdüm Barbie'yi. Arkadaşlar bakın. Şimdi ben çekeyim şöyle. Bakın ben çekiyorum arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar kamerayı kendime çevireyim. Şöyle çekiyorum arkadaşlar. Bakın Wednesday'in başından... Ay! Ben iyi çekemiyorum ya. Keşke birisi gelseydi ya arkadaşlar ya. Ya koca ayı olarak düzgün... Arkadaşlar ya düzgün çekemiyorum ya. Heh, şöyle düzgün çekiyorum. Bakın işte hareket ettirmiyorum kamerayı. Ay arkadaşlar kamerayı bir yere sabitledim şöyle. Gitme geri zekalı, yine mi geldin? Ay arkadaşlar. Arkadaşlar. Kamerayı devirdin geri zekalı. Arkadaşlar. Arkadaş gitme geri zekalı pislik ya. Arkadaşlar siz ona bakmayın, o geri zekalı olduğu için. Yani bu, bu dinozor, dinozor, aa, dinozor, dinozor, dinozor. Kocayı, kocayı ben seni biliyorum. Kocayı. Dinozoru öldürdün. Salak. Dinozoru öldürdün. Ah! Ay, ay. Gitti geri zekalı pislik ya. Dinozoru öldürdü geri. Ya. Ne? Ne? O ne? O ne? Ya ne bağırıyorsun be? Şuradan zar zor çıktım zaten. Vinç! Vinçimiz nerede arkadaşlar? Vinç yok arkadaşlar, vincimiz yok! Sus be! Bağırma geri zekalı ya. Allah Allah! Vincimiz nerede ya? Arkadaşlar ya vincimiz yok. Ya ama bu kadar da olmaz ya. Aa! Arkadaşlar, arkadaşlar. Benim ne suçum var be? Benim ne suçum var? Benim ne suçum var arkadaşlar ya? Benim de suçum var. Arkadaşlar. Arkadaşlar benim de suçum var be. Benim de suçum var. Sessiz ol. No. Barbie! Teli!
Dinozor! Siz nasıl öldünüz be? Ay Wednesday ölmüş. Ah, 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 ah. Nasıl ayakkabım çıktı be benim? Nasıl çıktı be? Ay. Buradan da bir kurtulamadım arkadaşlar, bir kurtulamadım ha. Heh, kurtuldum arkadaşlar. Arkan açılmış, bir düzelt be. Allah Allah. Bakımsız, bir bakımsız diyesin kalmıştı koca. Arkadaşlar ya. Ah, düştüm be. Ya ağırsın ki o kadar. Yani şeyi düş. Bak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. O bölümde evi düşürüyordu. Şimdi de vinci sallıyordu az kalsın. Şimdi de kamerayı salladı. Ya böyle bir şey olamaz arkadaşlar yani. Susun. Sun. Arkadaşlar. Ben karateciyim. Tekvandocuyum neyseyim. Buralarda bir köpek balığı dolaşıyormuş. Aman köpek balığına başlatma şimdi, sen onu yenersin. Tabi tabi ben karateciyim. Herkesi yenerim ben. Herkesi yenerim bakın şimdi. Bakın burada duruyorum ya. Bu kız ne nasıl ölmüş be. Şunu geriye çekeyim. Ya ona gitme. O bizim arkadaş. Arkadaşlar. Karateci. Sen herkesi yenerdin diyordun gerizekalı. Ay bacağını yiyor şunun bir bak. Ay, arkadaşlar kafamı yiyor. Arkadaşlar kafamı yiyor. Elim de gitti arkadaşlar. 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 Pislik git buradan. Aa arkadaşlar, kocayının ağır olması işe yaradı. Kocayı o kadar ağırmış ki bir köpek balığına bastı. Köpek balığı öldü. Şuna bakın ya, biz deliyiz gerçekten.
Deliyiz. Oy şeyi gözüküyor ya Barbie'nin, bir düzelteyim. Gerçekten görgüsüzmüş ya. Gerçekten yani gerçekten görgüsüzmüş bu Barbie'de. Yani gerçekten bu Barbie'de bir görgüsüzmüş. Yani baksanıza arkadaşlar. Şu köpek balığını durun ya. Maşa bir çekil be. Ya niye ben çekileyim be? Arkadaşlar baksanıza. Yani şu köpek balığını tuttuk arkadaşlar. Ha, bakın şimdi. Bu köpek balığını tutmak. Köpek balığı nerede be? Aman bu ağır köpek balığı çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar biz kesin öleceğiz. Sonraki bir videoda seni öldüreceğim. Ay on dokuz dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Beni sonraki videoda gitti. Yenecekler arkadaşlar. Onun sözünü mahvettim arkadaşlar. Sonraki videoda Anamur'da olacağız. Ve ona bayıldı. Bayıldı be suda olmadığı için. A, a, bay, ayıldım. Ah, ne oluyor be? Biz sonraki videoda denizde olacağız. Ve ben hiçbir şekilde bayılmayacağım. Ve size de geri zekalılar diyelim artık yani. Bir şey de başaramazsınız. Zaten vincimiz ne olacak ya? Vincimiz ne olacak? Şu vince bakın. Suda mı savaşacak? Tabii biz deli ekibiz arkadaşlar. Yani bence biz vinci suya da gezdirelim yani. Suda vincimizi gezdireceğiz arkadaşlar. Biz gerçekten iyiyiz. Arkadaşlar şimdi yani baksanıza bir şu ortalığa ya. Ortalığa bakın, pembe panter uyumuş. Sid bayılmış sıcaktan. Köpek balığı amcamız da bayılmış sıcaktan ve susuzluktan. Suda yaşıyorlar zaten. Maşamız da korkudan bayılmış. Vincimiz de zaten düştü, beni ezmişti. Şurada dinozorumuzun kuyruğu sıkışmış. Şurada da Teddy falan gitmiş. Ölmüş zaten, Barbie öldürdü Teddy'yi.
Bak tekerleğin altında kalmış bir de. Şurada da Tingy var. Onu öldürdüm arkadaşlar. Çok şanslıyım gerçekten. Şurada da arkadaşlar şöyle bir Wednesday'in salak evi var. Wednesday de altında kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. O köpek balığını yani eninde sonunda o bir ayılacak. Onu öldüreceğiz. Sıradaki bölümde onu öldüreceğiz ve e, belki suda e, vinçle yolculuğa çıkarır. Ana maşa ayıldı. Ne suda vinçle yolculuğa çıkması ya. Biz gerçekten deliyiz.